Ey mülhidi gaddar! Ulus 100 milyonun ağzında bu ahd aynı sadadır. Üstadı Necibim sana can baştatadır. İhsan-ı hüda Seyyidül Ebrar'a dokunma. Bir necmi seraperdeyi envara dokunma. Nurunla bahar, ufkumuzda sanki hazansız. Rencide eden kalbini kim, hangi vatansız? Ey Burcu Suat, bilse ki dünya seni kimsin? Asara taşıp 1000 senedir beklediğimsin. Bir nefhay ruh sanki gönüllerde bu gür ses. Bir tacı münevver gibi başlarda mukaddes. Emvacı ziya ahseni ahyara dokunma. Ayine-i pak-ı Ahmedi Muhtar'a dokunma.
Üstad ondan gelen şiirleri okudukça, "Kardeşim Mehmet, bu küfre ben bir vurdumsa sen 10 vurdun" diyerek iltifat eder.